Herkese selam arkadaşlar. Bugün em, size bir haber vermek istedim. Kanalımda böyle em, böyle bunun haber videosu olsun da böyle hiç haber olmadan daha önce falan yazmasın diye arkadaşlar. Benim bu videolar yerimi hem tabletin yerini dolduruyor. Hem hem yani hem artık birazcık sıkıldım. Bir ara vereyim, özleyeyim, tabletin yerine yerini çok fazla doldurmasın. Bu, bu böyle bir şey çekeceğim. Böyle bir video çekesim geldi. Uzun böyle bir iki ay sonra, bir iki aydan değil de üç dört ay sonra yani videolar yine düzenli olarak gelmeye başlayabilir. Arkadaşlar yani bunu haber vermek istedim. üç dört ay bekleyemeyebilirim. Bir hafta iki hafta da olabilir yani. Neyse arkadaşlar, yine de çok uzun süre video gelmeyecek. Neyse arkadaşlar, uzun süre video gelmeyecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.